Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kanalımdaki ilk videom. Bugün e, size bilgisayara nasıl şarkı indireceğimizi göstereceğim. Birkaç kişi bunu belki olabilir. İlk olarak video, e, Google'ımızı açıyoruz. Evet, Google'a ilk önce YouTube'u açıyoruz arkadaşlar. YouTube'a girdik. Burada istediğimiz şarkı yazıyoruz. Mesela Çiçekler Telaşlı. Açtık şarkımızı. Böyle durduralım. Tamam, bu şarkı burada kalacak. Şimdi buraya. Şimdi e, bir tane daha sekme açıp şu U R L kısmına e, M P üç dönüştürücü yazıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra işte bu bir şey açıyoruz, YouTube M P üç dönüştürücü. Ben en son şarkı. Bak burası duruyor şimdi. Bunun U R L kısmını buradan kopya, buraya sağ tık yapıyoruz. Buraya da kopyalıyoruz arkadaşlar. Sonra e, burayla işimiz kalmıyor. Kapattık değil mi? Sonra buraya yine de sağa sağ tık yapıp yapıştırıyoruz. Ve videoyu dönüştürüyoruz arkadaşlar. Sonra dönüştürüyoruz, sonra şarkılarını yapıyoruz. Burada Download diye bir küçük yazı var, görüyorsunuz. Oraya tıklayın arkadaşlar. Şimdi burada aşağıya indirecektir. Saniyeler içinde indiriliyor. İnince var ekranımız çıkıyor. Bazen indi. Bak inince buraya ekranın üstüne falan çıkmadı dersiniz. Bunu çıkarmak için ilk önce bilgisayarıma gelin. Evet. Buradan X P belgeler deyin. Download deyin. Sonra hemen burada bir sürü indirmiş şarkı var. Ha, burada evet bulmuş. Çiçeklerde bir telaş var. Buraya böyle yapıyoruz. Ve şarkımızı şarkılar kısmına atıyoruz. Evet. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ee, bunu yapmak isterseniz ka-, ee, arkadaşlar eğer beğendiyseniz, yani işinize yararsa, e, abone ol, olup izleyip bir de like atmayı unutmayın. Bay bay.